Allah'ım, deprem mi oldu? Kıpırdayamıyorum burada. Ne yapmak lazımdı enkaz altında? Ha, nefesini oldukça idareli kullanmak lazımdı. Başka ne yapmak lazımdı? Etrafında bulunacağım bir taş parçasıyla duvarlara vurmak lazımdı. Ve arada bir seslenmek lazım. Sesimi duyan var mı? İmdat! Buradayım. Sesimi duyan var mı?
Arama kurtarma ekiplerinden dinlemede olan istasyon var mı?
Burası Sabah Arama Kurtarma Derneği Afet Eğitim Merkezi. Dinlemedeyiz, tamam.
Sabah Arama Kurtarma Derneği Akyazı ilçesi Askeri Kulübesi karşısında lisenin önünde bir enkazda e, ilk durum tespit edildi. Kurtarmak, kurtarılması gereken bir şahıs var. Yardım talep ediyoruz. Tamam.
Anlaşıldı, çok iyi anladık. Yalnız dinlemede kalın. Bölgeye intikal eden şu anda bir ekibimiz var zaten. Ee, sizinle irtibata geçirecek. Ee, şu anda e, siz sadece sakin olun. Ee, şu anda ekiplerimiz birçok bölgeye aynı anda gittiği için size gelmesi yaklaşık bir on dakika sürebilir. Dinlemede kalın, tamam. Sabah ekibi! Fiziki arama yapıyoruz. Sabah Arama Kurtarma Derneği! Sesimi duyan var mı? Sabah Arama Kurtarma Derneği, sesimi duyan var mı? Kalk abi. Sabah Arama Kurtarma Derneği, sesimi duyan var mı? Kalk. Sabah Arama Kurtarma Derneği, toplan!
İşaret koyduğum yerde bir tane ses var. Canlı sesi var.
Tamam. Halkı paniğe sürüklemeden oradaki enkaza müdahalede bulunacağız. Ama canlı olmayabilir. Sadece belki de orada başka bir ses de olabilir. Bu saat sesi de olabilir. Ona göre biz ama o bölgeye bir bakalım.
Tamam. Bunlar var.
Herhangi bir yerinde ağrı var mı?
Ayaklarımı hissetmiyorum.
Boynunda bir zedelenme var. O yüzden kişiye boyunluk takarak dışarı çekeceğiz. Boyunluk.
Yavaş. Canım acıyor.
İsmin ne?
Benim ismim Hüseyin.
Hüseyin, çoluk çocuk var mı?
Çocuklar evde değillerdi.
Evde başka kimse var mı?
Hayır, evde yalnızım. Çocuklar tatile gittiler. Oh!
E, evet, omurgada kırık var. Ambulansa haber verin. Oraya taşıma yöntemiyle alacağız. İki kişi bana yardıma gelsin. Böyle alttan alttan kaşık yöntemiyle. Kaşık alttan. Hadi. Bir, iki, üç. Sedye. Al. Sırtını dön. Sedye. Kaldır.